Liderlik dediğimiz kavram bildiğiniz gibi değil artık, kökünden değişiyor. Mesele en tepedeki patron olmak değil, gerçek bir etki yaratabilmek. Peki, otorite kurmaktan etki yaratmaya uzanan bu yolculuk nasıl olacak? Gelin, modern liderliğin şifrelerini hep beraber kıralım. Bu soru eminim birçoğunuza çok tanıdık geliyordur, değil mi? En parlak, en yetenekli insanları bulup ekibinize katıyorsunuz, onlara harika imkanlar sunuyorsunuz ama sanki bir şeyler hala eksik. Enerji düşük, motivasyon bir var bir yok ve hedefler hep bir sonraki çeyreğe erteleniyor gibi. Peki ama neden? İşte cevap genelde yöntemde gizli. Yıllardır ne yaptık? Liderlik gelişimini insanlara sürekli yeni bilgiler yüklemek olarak gördük. Daha fazla eğitim, daha fazla sunum, daha fazla teori. Oysa artık şunu anlıyoruz ki asıl mesele yeni bir bilgi öğrenmek değil, yepyeni bir bakış açısı kazanmak. Yani zihniyeti kökünden dönüştürmek. Şunu bir netleştirelim. Ekiplerinizin bir tane daha PowerPoint sunumuna falan ihtiyacı yok. Asıl sorunumuz şu: İş dünyasının kuralları tamamen değişmişken biz hala eski liderlik yaklaşımlarıyla, yani tabiri caizse güncelliğini yitirmiş bir işletim sistemiyle yol almaya çalışıyoruz. İşte o yeni dünyanın adı bu. VUCA. Yani her şeyin değişken, belirsiz, karmaşık ve muğlak olduğu bir ortam. Dün işe yarayan bir planın bugün anında çöp olabildiği bu yeni normalde, o eski, katı, hiyerarşik liderlik modelleri artık iflas etmiş durumda. Peki, çözüm ne o zaman? Çözüm, liderliğe bakış açımızı tamamen değiştirmekte. Liderlik artık bir ünvan değil, köşe bir ofis hiç değil. Liderlik bir güven mimarisi inşa etme sanatı. Etkinin ve ilhamın temeli işte bu sarsılmaz güveni inşa etmekten geçiyor. Bu mimarinin ilk ve en önemli temel taşı psikolojik güvenlik. Yani ekibinizdeki birinin acaba saçma bir fikir mi diye endişelenmeden ya yanlış yaparsam başıma ne gelir diye korkmadan konuştuğu, denediği ve hataları birer öğrenme fırsatı olarak gördüğü bir iklim yaratmak. Unutmayın, gerçek inovasyon tam da bu ortamda filizlenir. Geldik güven mimarisinin ikinci taşına. Duygusal zeka. Bu ne demek? Liderin kendi duygusal tetikleyicilerini bilmesi ve daha da önemlisi bir kriz anında panik yayan kişi olmak yerine sakin kalarak ekibin duygusal enerjisini doğru yönetebilmesi demek. Artık liderin asıl sınavı stratejik zekası değil, empati yeteneği. Tamam, güven ve duygusal zeka harika kavramlar ama bunları pratikte nasıl kullanacağız? İşte şimdi felsefeden çıkıp liderin araç kutusuna giriyoruz. Modern bir liderin emir vermek yerine nasıl koçluk yapabildiğini sağlayan o somut becerilere bir bakalım. VUCA dünyasında ayakta kalan, hatta parlayan liderler çevik liderlerdir. Onlar değişen koşullara göre stratejiyi anında adapte ederler. Hataların birer öğrenme yakıtı olduğu o güvenli alanı yaratırlar. Ve belki de en önemlisi, kontrolü bırakıp sorumluluğu ve kararları ekiple paylaşmaktan çekinmezler.
Gerçek yetkilendirme sadece al bu işi yap demekten çok daha fazlası. Bakın, bu adımlar o yolculuğu ne kadar güzel özetliyor. Sadece görev atamakla başlamaz. Asıl güç bir işin sahipliğini tamamen devretmek, karar verme gücünü paylaşmak ve en sonunda insanların kendi yollarını bulmaları için onlara alan açmaktan, yani özerkliği teşvik etmekten gelir. Ve bu yeni liderin elindeki en güçlü alet kesinlikle koçluk. Modern lider, her şeyi bilen ve cevapları dağıtan kişi değildir. Tam tersi. Doğru soruları sorarak ekibinin kendi cevaplarını bulmasını ve gizli potansiyelini ortaya çıkarmasını sağlayan bir yol göstericidir. Diyaloğun odağını hesap sormaktan birlikte gelişmeye çevirir. Harika. Koçluk yapan liderler yetiştirmek çok önemli, kabul ama bu yeterli değil. Eğer onları destekleyen bir sisteminiz yoksa, en iyi niyetli çabalar bile bir süre sonra duvara toslar. Şimdi merceğimizi tek tek bireylerden alıp dirençli bir organizasyon sisteminin tamamına çevirelim. Peki bu sistemi nasıl kuracağız? Cevap, öğrenmenin basit matematiğini anlamakta gizli. Genellikle ne yapıyoruz? Bütün odağımızı ve bütçemizi şu küçücük yüzde onluk dilime, yani o resmi eğitimlere harcıyoruz. Oysa bu model bize asıl gelişimin yüzde doksanının sahanın içinde, yani işi bizzat deneyimleyerek ve başkalarından ilham alarak gerçekleştiğini söylüyor. İşte bütün stratejimizi de bu gerçeğe göre yeniden şekillendirmeliyiz. Bu bütünsel yaklaşım, organizasyonu üç sağlam sütun üzerine kurar. Birincisi, liderlik beş sıfır, yani geleceğin zorluklarına hazır, çevik ve empatik kaptanlar yetiştirmek. İkincisi, ticari mükemmellik. İnsan psikolojisini anlayan ve bir danışman gibi hareket eden satış ekipleri kurmak. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, direnç ve geri bildirim gibi sosyal becerilerle donatılmış, psikolojik olarak güçlü bir iş gücü yaratmak. İşte bu noktada artık şu gerçeği net olarak görmemiz lazım. İnsana ve onun gelişimine yatırım yapmak artık bir lüks veya bütçedeki bir maliyet kalemi değil. Değişimin bu kadar baş döndürücü olduğu bir dünyada bu bir hayatta kalma stratejisidir. Peki tüm bu felsefe kulağa çok hoş geliyor ama bu bize ne kazandıracak diye sorduğunuzu duyar gibiyim ve bu çok haklı bir soru. Gelin şimdi bu insan odaklı stratejinin somut rakamlara, yani yatırımın geri dönüşüne nasıl yansıdığına canlı bir örnekle bakalım. Şimdi bu rakamlar gerçekten inanılmaz. İkna psikolojisine odaklanan bir eğitim programından sonra büyük bir perakende şirketinin çapraz satış oranları sadece altı ay içinde yüzde beşten tam yüzde on sekize fırlıyor. Bu üç kattan fazla bir artış demek. İşte zihniyet değişiminin doğrudan ciroya yansımasının en net kanıtı. Geleceğe baktığımızda ise bu insani becerilerin önemi katlanarak artacak. Yapay zekanın bütün rutin işleri bizden devraldığı bir dünyada bizi vazgeçilmez kılacak olan şey, kodlama bilgimiz ya da teknik yeteneklerimiz olmayacak.
Bizi farklı kılacak asıl süper güçler işte bunlar olacak. Karşımızdakini derinlemesine anlayan empati. Kimsenin görmediği bağlantıları kuran yaratıcılık, karmaşık durumlarda doğruyla yanlışı ayırt edebilen o etik pusula ve tabii ki büyük resmi gören stratejik düşünme yeteneği. Bunlar hiçbir makinenin kolay kolay taklit edemeyeceği, özünde insani olan özellikler.
Ve şimdi son soru size geliyor. Teknoloji ve yapay zeka geri kalan her şeyi hallederken sizin ve ekibinizin vazgeçilmez olmasını sağlayacak o eşsiz, o insani süper güç ne olacak?